TGRT Pazartesi sinemasında bu gece. Televizyonda ilk kez Gölge Bunalımı. Amerikan İstihbarat Servisi, devlet sırları, komplo teorileri, casuslar ve profesyonel suikast timleri. Çok gizli bilgileri sızdırma operasyonunda kendini olayların ortasında bulan başkanın genç danışmanı ve onun hayatta kalma mücadelesini anlatan soluk kesici bu filmi kaçırmayın. Gölge Bunalımı bu gece Ah Bir Zengin Olsam'dan sonra saat 22'de.
Ne?
Ne o Sultan? Temizleyiciyi yine mi değiştirdin?
He, bunun kokusu hoş.
İyi hoş da. Bak, bunun da temizliği boş.
Ben ne yapayım? Bunlarla bu kadar.
Ne kokudan vazgeçin ne temizlikten. Yeni Dixie şimdi daha yoğun. Sıradan temizleyiciler pürüzlü yüzeylerde etkisiz kalır. Yeni Dixie geliştirilmiş formülüyle kirleri söker, derinlemesine temizler.
Gerçekten tertemiz. Gördün mü bak?
Hem de mis gibi.
Hadi bakalım, kahveler de bende.
Yeni Dixie, derinlemesine temizlik.
Ne içiyoruz? Fıstık. Neden her gün Pınar sütü içiyoruz biliyor musun? Çünkü Pınar sütü kocaman oluruz. Sen mesela kaplan kadar olursun. Miyav ya.
Pınar, sağlık pınarım.
Bazı keyifler hayatta bir kez yaşanır. Bazıları da yılda sadece bir defa. Bazı keyifler vardır ki her gün yaşanır. 2 litre ekonomik Coca-Cola. Her zaman arz bu keyfi, her gün yaşa.
Ne yiyoruz?
Sevdim seni bir kere, başka sucuk yemem. Sucuk Pınar olunca asla hayır diyemem.
Pınar, lezzet pınarım.
El değmeden temizlenmiştir. Baby, ellerinizi koruyun.
İşi, dişlerinize saldıran bakterilerle savaşmak. Çalışma süresi 12 saat. Kod adı Dişkolik. Gerçek adı Colgate Total.
Diş eti kanamasını azaltan, diş taşı oluşumunu geciktiren ve çürüklere karşı 6 ay boyunca etkili tek bir diş macunu var. Signal Ultra Sistem. Buna o kadar inanıyoruz ki size paranızı geri ödeme garantisi veriyoruz.
Beyaz eşyaya devam. Ariston'un bir beyaz eşyaya bir beyaz eşya hediye kampanyası devam ediyor. Şimdi Ariston No Frost buzdolapları Ariston yetkili satıcılarında buzdolabı hediyeli. Çekilişsiz kurası.
Ariston.
Bu ruju Evita'da kullanabilmeyi isterdim. Max Factor'den yeni Stay Put Ruj. Bozulmayan, bulaşmayan bir sisteme sahip. Dudaklarınıza dokunun, öpüşün, bir şeyler için dokunun, dokunun, defalarca dokunun. Hiç iz bırakmıyor. Bunu kanıtladık.
Yeni Stay Put Rouge, Max Factor'den. Makyaj uzmanlarının tercihi.
Değiştirmediysen değiştireceksin. Değiştireceksin. İstikbale geleceksin.
Şimdi İstikbal eskimiş, modası geçmiş koltuk takımınızı hem değerinden hem evinizden alıyor, yerine dilediğiniz özellikte zevkinize, bütçenize uygun bir İstikbal koltuk takımı teklif ediyor. Hem de peşin fiyatına 5 taksitle 11 aya uzanan vadelerle.
Bu kampanya çok şey değiştirecek. Siz de değiştirin, yenilenin.
Ne Arap sabunu, ne deterjan, ne diğerleri.
Artık Costa halı şampuanı emrinizde. Temizliği sihirli köpük yapar, gücünüz, zamanınız size kalır.
Saçlarımız canlılığını yitirip özel ilgi istediğinde neler yapardık? Zeytinyağının içine badem yağı ve yumurta sarısı ekler, iyice karıştırır, sonra da saçlarımıza sürerek saatlerce beklerdik. Ne yorucu bir iş. Neyse ki bunlar artık geçmişte kaldı. Şimdi kolayı var. Rejoice'dan yeni Rich. Mükemmel şampuan ve saç kreminin yanı sıra Rejoice Rich'te ayrıca yağ özleri var. Bu hafif yağ özleri saçları yumuşatıyor. Böylece saçlar kolayca taranıyor, canlılık kazanıyor ve sizinle birlikte hareketleniyor. Sanki evde özel bakım yapmış gibi.
Rejoice'tan yeni Rich. Sizinle hareketlenen, sizinle yaşayan saçlar. Ne kadar solo, o kadar emici. Solo tuvalet kağıdı. Hem yumuşak, hem hesaplı.
Puma'da her şey spor giyim üzerine. Hedefimiz ise yüksek kalite. Puma'yı seçen herkes aldığı ürünü gönlünce giyebilmeli.
Puma ürün sorumlusu neden Ariel'i tavsiye ettiklerini açıklıyor.
Her sporcunun vazgeçemediği bir forması vardır. O formanın şans getirdiğine inanır. Her maçta onu giymek ister. Ama sahada öyle üstüne başına dikkat edemezsin. Giy yıka, giy yıka tabii zamanla pamuklaşır. Eski, yıpranmış bir görünüm alır. Böyle bir şeyi de kimse giymek istemez. Ariel'le bu yüzden ilgileniyoruz.
Ariel, lekeleri diğer deterjanlara göre daha iyi çıkarmakla kalmıyor, pamuklaşmayı da önlüyor.
Puma ilk kez bir deterjanı öneriyor. Ariel. Çünkü nice zaferlerin o formayla yaşanmasını istiyoruz.
Ariel, sözde değil, özde temizlik arayanlar için.
Yapma! Yapın yapın. Costa sıvıda çamaşır suyu yok. Costa sıvı çamaşır suyundan çok öte.
Bu yaşa geldim, böyle kampanya görmedim. Bende var bir tane, onlar veriyor 1001 tane.
İşte Türkiye'nin gelmiş geçmiş en büyük kampanyası. 1001, 1001, 1001. Evet, tam 1001 tane Fiat Siena Arçelik'te sizi bekliyor. Arçelik her hafta tam 77 kişiyi Fiat Siena sahibi yapıyor. Kaçırmayın.
Arçelik, hayata.
Hanımlar, çamaşırlarda lekesiz temizlik, biyoaktif formüllü yeni Solimatik. Kirece karşı da etkili.
Yeni Solimatik. Üstelik çok ekonomik.
Ben denedim, memnun kaldım.
Daha güvenlisi yok. Çamaşır suyunun yaptığı her işi yapar, zarar vermez.
Costa sıvı çamaşır suyundan çok öte.
Beko'daki çalışma hayatınızda pek çok deterjanı test etmiş olmalısınız.
Neredeyse tümünü.
Peki kısaca Omomatik tabletlerle yaptığınız testlerden bahseder misiniz?
Tabii. Önce çamaşırlara kahve, ruj ve meyve suyu gibi zor lekeleri uyguladık. Omomatik tablet kullandık, bunu defalarca tekrarladık. Ve gördük ki lekeler tamamen yok olmuş.
Anlaşılan o ki siz de evinizde Omomatik tablet kullanıyorsunuz.
Çalışan bir kadınım. İki çocuğum var. Her gün önlük değiştiriyorum ve teknolojik yeniliğe inanıyorum. Sizce başka ne kullanıyor olabilirim?
Beko, Omomatik tableti tavsiye ediyor.
Hanımlar, Aymar 50 kişiye birer milyarlık komple çeyiz seti veriyor. Çerçeveli 6 Aymar kulakçını gönderin kazanın. Hanımlar, mektuplarınızı 15 Nisan'a kadar bekliyorum.
Kendinden bile sıkılınca yeni bir heyecan. Enerji Fruvit şampuan. Meyve özleri, vitaminler. Hisset. Direnç. Tazelik. Hareket. Yeni şampuanın Enerji Fruvit. Buna bayılacaksın.
Mehmetçik'te bu perşembe.
Kulp'ta, Hani'de, Sağgöze'de, Mardin'de, Şırnak'ta, her zaman ve her yerde kahramanlığın destanını yazan Fazlo Komando Birliği ile birlikte yine dağlara gidiyoruz. Bağrı yanık şehit anaları bilsinler ki teslim aldığımız bu şanlı bayrağı gururla taşıyacağız.
Mehmetçik bu perşembe Seçim Aktüel'den sonra.
Marziye'de bu çarşamba. Fotoğraf işini kimin planladığını öğrenen Marziye harekete geçer. Veli cezaevinden çıkar.
Marziye'nin senin odanda ne işi vardı?
Köylülerin evsiz kalacağını fark eden Hazar ihaleden vazgeçer.
Beni kullanamadılar ama seni kullanacaklar anlaşılan.
İşi Marziye alır ama yıkıma karşı köylüler ayaklanır.
Marziye!
Marziye'nin zor anları başlamıştır. Heyecan ve entrika devam ediyor.
Senden hiç korkmuyorum Hazar İsmailoğlu.
Marziye bu çarşamba TGRT Ana Haber 19'dan sonra. Alternatif'te bu çarşamba. Alternatif liderler turuna devam ediyor. Sebahattin Önkibar soracak, Mesut Yılmaz yanıtlayacak. Seçimlerde nasıl bir tablo oluşur? Sessiz çoğunluk ANAP'a iktidar yolunu açacak mı? ANAP, Türkiye'nin sorunlarına nasıl çözümler öneriyor? Mesut Yılmaz'ın iç ve dış politik gelişmelere ilişkin yorumları Alternatif'te canlı yayında. Alternatif bu çarşamba Marziye'den sonra.